Yapılmayacak mı? Bu heyecanı taşırlar. Ben göreve geldikten sonra geçtiğimiz yıl kırk dördüncüsünü yapmıştık. Çamlıdere, Aluçdağ Yağlı Güreşleri Festivali yaptık. Bunu başlattık tekrar. Üç gün devam ediyor. İşte Cuma günü başlıyor. İşte Mevlid-i Şerif, sünnet çocukların sünneti, çocuklara yönelik aktiviteler, çocukların sünnet ettirilmesi. Yine cumartesi akşamı yöresel sanatçılarla ilgili bir programımız oluyor. Akşam bizim yine yağlı güreşler kadar da önemli ve vatandaşlarımız, hemşehrilerimizin ilgi duyduğu Sinsin ateşinin yakılması ve Sinsin oyununun oynanması. İşte bunu en iyi oynayanlar arasında da Hamit abi, <laughs> Hamit abi burada, Zeki abi burada, Hüseyin Başkanım burada. Yani bu şöyle hani gözümün e, çarptığı değil. Hakikaten çok önemli bir ritüeldir. Sinsin ateşinin yakılması ve Sinsin oyununun oynanması. O sıradan bir oyun değil. Hani çıktık Sinsin oynuyoruz, öyle bir şey yok. Öyle mi Hamit abi?
Sizin Orta Asya'dan Türklerin ezelden gelen
Kaideleri var.
Bahattin abi de işte burada bak sağ tarafında. Onun kaideleri var. İşte çıkar böyle hani arka arkaya diyelim yani böyle hani böyle arka arkaya yani tersten mi diyelim zaten nasıl bir kaidesi var.
saat yönüne göre ateşin etrafında
Saat yönüne göre dönülür ateşin etrafında. Tabi e, Türklerin ki e, bizim özellikle Çamlıdere, Kızılcahamam eski Kazan Yabanabat bölgesi. Orta Asya'dan gelmiş atalarımız yerleşmiş. Yanlış anlaşılmasın yine biraz karışıksız katışıksızdır.
Yedi sülale.
Yani nihayetinde o bölge Yabanabat bölgesi dediğimiz bölge, hatta bir bölümü e, Güdül ilçemizin bazı köyleri hani bizden tarafı, Ayaş bir o tarafta ama e, bizim Yabanabat bölgesi olarak tanımlanır, tarif edilir ve o kültür de oradan gelmiştir. Sinsin Ateşi'nin.
Başkanım, Yaban abi Atatürk'ün bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya geldiğinde merkezin nüfusu yirmi beş binmiş. Arkadaşlar, üç bin altı yedi yüz yayan Dikmen sırtlarında Atatürk'ü karşıladı bizim Seymen'de. Biz o kültürü birçok üstlendik götürür. O tarihte Yaban Abat'ın nüfusu kaçtı biliyor musunuz arkadaşlar? kırk beş. En büyük kazası nereymişti biliyor musunuz? Ankara, Sivri. kırk sekiz Sivrihisar o zaman başkentte, Ankara'ya bağlı. Evet başkanım, buyurun.
Evet işte e, yağlı güreşleri